Evet dostlar, herkese selamlar. Yavrularımız oldu on yedi günlük, gözleri açılmış. Bugün gittim baktım. Şila, Şila'nın da hamileliğinin dördüncü haftası yavaştan şişmeye başladı. Ama nedense hiç iştah yok. Buz. Kuru hastasına bak bak bak. Leke. Havada on numara. Mis gibi bir hava var. Evet, şimdi yavrulara doğru gidelim. Her yerde günde beş posta tuvaletini yapıyoruz ha. Kucu. Kucu. Oo, keyifler yerinde. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım. Dur. Dur kızım bak, batırdın üstümü başımı. Gerek var mı böyle şeylere? Niye yemiyorsun yemeğini? Gel yavrulara bakalım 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 bakalım. <laughs> Dur lan dur lan. Ey maşallah. sekiz taneydi. Dur kızım. Çık dışarı çık. Dur ya. sekiz taneydi. Erkeklere püh. Allah seni kahretmesin. Batırdın lan. Dursana kaç. <laughs> Kıskanıyor musun lan? Kıskanıyor musun lan? Kıskanıyor musun? Dur dur. Kızım dur. Allah Allah, yavruyu ezecek. Şşt. Daisy. Hadi dışarı. Hadi dışarı babacığım. Hadi. Çık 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 çık. Çık. Lan çık. Ey maşallah. Gözler açıldı. Gözleri de gözükmüyor. Mahvettin köpekleri. Şunu sabah elime aldım. Nasıl bağırıyor? Nasıl bağırıyor? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak bak sese nasıl tepki veriyor ya. Duymuyorsun ama nasıl tepki veriyor. Bu muydu erkek olan? Ey maşallah, böyle dişim mi olur, şuna bak ya. Ey maşallah, güzelliğine bak. Görüyor musunuz maskeyi? Lan Daisy var ya, beni mahvettin ha. Hangisi erkekti? Heh. Erkek. Aslan be. Yanlış tuttuk, çeviremiyoruz. Bak bak annesini nasıl buluyor bak. Dur kızım dur. Eci kucu. Şşt, hayır hayır hayır. Tamam, şaka yaptım. Otur orada. Gözlere bak. Bak bak bak. Beni yiyecek. Ey maşallah. Oo, bunlar çok kalıplı ya. Gözünde bulilik mi var? Nedir anlamadım. Kafaları kocaman. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Bizlere destek verin. Bin abone olamadık kaç aydır. Önce kanalımız gitti, kırk bin abonemiz. Yazık oldu. Yani fare yavrusu gibi.
Yakında bunlar da yeni ailelerine kavuşacak. Kafanı sallanıyor. Ne oluyor lan? Yavaş yavaş yürümeye başlamışlar zaten. İki haftaya kalmaz buralarda oyun oynayacaklar. Hepsinin de maskesi çok güzel ya, baksana. Baba ile iki anne staff. Bak bak. Kuzular. Hoppa. Üf. Batırdı her yer. Şila kucu. Kucucu. Şila çok güzel. Şila'yı çok güzel bir erkek bir Blue'dan çıkma bir yavruyla eşledik. Kafası falan aynıydı zaten, takip edenler bilir. Bak ekmeği gömmüş. Ekmek verdim bugün. Ekmeğe bayılıyor. Ne mama yer ne bir şey yer. Ekmek manyağı. Şila çok güzel bir köpek. Gerçekten fotoğrafı on numara. Şila'nın da yavruları doğacak. Onları da paylaşacağız sizlerle. Ruh hastasına bak. Arkadaş kurt köpekleri beni çok sinirlendiriyor ya. Vallahi billahi. Kurt köpekleri var ya. Buz, emektar. Emektar kuzu. Buz beni çok sever. Hayvanlara karşı çok tehlikeli, insanlara karşı hiç şey yok ya. Öyle mi kızım? He? Şöyle geçelim, gölgemiz gelmesin. Neyse, Allah'a emanet olun, görüşmek üzere.